Uğraşıyorum ki? Zeyn'le konuşacaklarım hakkında o kadar çok plan yapmıştım. Saçma bir gölge yüzünden o konuyu bile açamadım. Yenge, gecenin bir saatinde orada yapayalnız, kuyunun başında. Sürekli uyuyor. Uyandırıp söylesem mi? Annesini kuyunun orada gördüğümü. Zeyn.
Arka bahçe kapısı her zaman kilitlidir. Beyefendi ve hanımefendinin kesin emirleri var. Oraya girmek yasaktır.
Çan teyze bana o kapının kilitli olduğunu söyledi. Ve oraya gitmek kesinlikle yasakmış. Ona rağmen kayınvalidem gitmiş. Hem de oraya, gecenin bu saatinde tek başına. Acaba dün gece gördüğüm gölge o muydu? Ama neden oraya gidiyor? O kuyuyla ilgili bir sırrı mı var?
İstemiyor musun? Yoksa hasta mısın? Seni hastaneye götüreyim. MR, tomografi, kan tahlili hepsi yapılsın. Evet, her şey.
O gölgenin yüzünü gördüm Zeyn. Kuyunun orada gördüğüm kişi annen.
Bu şaka ikimizin arasında kalsın, olur mu? Ailemi buna sakın karıştırma Alya.
Bu konuda şaka yapacak kadar aptal biri değilim. Kuyunun yanında gördüğüm kişi annendi Zeyn. Bana inan. Dayımla konuştuktan sonra çıkıyordum.
Benimle gel. Nerede hani gölge? Ben gölge falan görmüyorum. Hiçbir şey yok. İnsan falan yok.
Zeyn, gitmek istiyorum. Kuyuyu kontrol edelim. Lütfen.
Deli misin sen? Kimse gece oraya gitmez. Başımız belaya girer.
Benimki girer. Sana bir şey olmasına izin vermem. Söz.
Bu kız iyice delirdi. Tamam. Ne yaparsa yapsın gitsin. Ben gitmeyeceğim.
Ne yapıyorsun? Bu kadar bağırırsan kış uykusundakiler bile uyanacak şimdi.
Sen madem gelecektin niye benimle gelmedin?
Çünkü korkacağını düşündüm. Ama o kadar inatçı bir kızsın ki. Bu gizemi çözmek için gece vakti çıkarsan dışarı, kim benimle tartışacaktı? Beni biliyorsun. Didişmeden asla uyuyamam ben. O yüzden buraya bu yanlış anlaşılmayı çözmek için geldim. Bak şimdi. Anne! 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 Gördün mü? Şimdi cadı arkadaşların çıkmadan gidelim buradan.
Bekle. Hazır buraya kadar gelmişiz. İçeri girip bir kere bakalım lütfen.
Bu kuyu yüzünden neden bu kadar çıldırıyorsun ki? Sadece bir kuyu. Mehtapta seyredebileceğin Tac Mahal değil yani.
Gelmek istemiyor musun? Tamam. Ben gidiyorum.
Hadi gidelim. Allah'ım lütfen başımızı belaya sokma. Allah'ım lütfen sen bizi koru. Kuyu sanki kurumuş gibi.
Açalım mı?
Bunlar bebek kıyafetleri. Üstünde kan lekeleri var.
Tuhaf bir şeyler olduğunu sana söylemiştim.
Ama bu giysiler, bu oyuncaklar, bunlar kime ait?
Belki de Gizem'in kendisi bu. Zeyn, annenin burada biriyle konuştuğunu duymuştum. Sanki biri onunla buluşmaya gelmiş gibi. O kişi kim olabilir?
Zeyn Alya.
İyi ki geldin baba. Biz burada bazı bebek kıyafetleri bulduk. Hem de üstlerinde kan var. Oyuncaklar da var.
Onları geri koy.
Ama baba,
Zeyn, Zeyn.
Buraya gelmeyin diye sizi uyardım.
Baba, ben aslında gelmeyecektim. Ama Alya çok inat etti ve yalnız gelmeye kalktı. Ben de o yüzden ona eşlik ettim.
Alya, buraya gelmeni yasaklamadım mı? Lütfen, lütfen. Gidin, gidin.
Ne oldu, neden öyle bakıyorsun? Suçumu biliyorum, tamam mı? Ama başka seçeneğim yoktu. O senin dayın. Sana asla kızmaz. Ama beni süründürür. O yüzden ben de suçu senin üstüne attım.
Gerçeği öğrenmeyelim diye mi?
Bence gerçeği öğrenmemiz gerek. O kan izleri, o kıyafetler ve oyuncaklar. Annemin o kuyuya neden gittiğini ve nasıl bir bağ olduğunu gerçekten çok merak ettim. Yani bu nasıl olur?
Annenin bir bağlantısı olduğunu söylemedim sana. Ama bir gizem olduğu kesin. Bu gece gördüklerimizi ailede bir başkasının bildiğini hiç sanmıyorum. Zeyn, bu sırrı çözmemiz gerek. Bu evde bir depo var mı Zeyn?
Evet var. Nereden çıktı?
Bence bir ara oraya da bakmalıyız.
Tamam. Yarın sabah gideriz.
Hayır Zeyn.
Yarın herkes ayaktayken olmaz. Hemen şimdi gidip bakalım.
Sen delirdin galiba. Babam beni orada da yakalarsa eğer çiğ çiğ yer.
Peki. O zaman sen yat uyu. Ben yalnız giderim.
Hey buraya gel.
Allah'ım.
Ne oldu?
Sanırım ayağımı burktum.
Tamam sakin ol. Tamam tamam. Hadi otur şöyle. Tamam bağırma, sakin ol.
Çok acıyor. Hay Allah. Ne?
Şu anda annem de başka biri de buraya gelmez. O yüzden bırak ben bakayım.
Hayır Zeyn, yapma.
İyi peki. Kendin yap. Mutlu oldun mu?
Allah'ım.
<sighs> Hadi bırak merhem süreyim.
Hayır sağ ol. Ben kendim hallederim.
Bu arada ben de son 2 gündür seninle konuşmak istiyordum.
Ne hakkında?
Hatırlıyor musun? Geçen gün piknikte şeker kamışı suyu içmiştik. Karpuz yedik. Ve geceyi birlikte dışarıda geçirmiştik. O geceden sonra ben... Bak söyleyeceklerim seni belki biraz şaşırtabilir ama ben... İşin aslı ben...
Ne?
Ben çok... Burkulma işte böyle tedavi edilir.
जाने कौन हो पर हो तुम कहीं, है दिल को मेरे यकीन।
ना है इब्तिदा ना है इंतहा, है मेरी दास्तां वही।
Ağrısı dindi.
Biliyorum.
Şimdi az önce söylediklerinde ciddi miydin yoksa dikkatimi mi dağıtıyordun?
Nasıl istersen öyle anla. Dayısının bir tanesi.
इश्क है।